Günaydın sevgili takipçilerim. Bugün sizinle piknik sandalye kılıflarını paylaşacağım. Müşterim getirdi. Normalde hazır aldıkları ve kumaşının da gayet ince ve kullanışlı olmadığı için bana yenisini diker misin dedi. Ben de bu şekilde daha bir kullanışlı tafta kumaştan böyle bu şekilde piknik sandalye kılıfları diktim. Boyutları küçük boyu var, büyük boyu var. Ve cebini yaptım ve bu şekilde sandalyeleri kılıfına koyduğun zaman taşıyabileceği kulpu var. Ağız kısmı bu şekilde bağlı ve biyelerini kendim hazırladım. Ve bu şekilde daha sağlam, daha kullanışlı ve içinde daha rahat girsin diye bu şekilde açıklık da bıraktım. Ve bu şekilde kullanıma hazır. Ve ağzını da bağlayabiliyor ve ömrü uzun, boyutları da farklı, istenilen şekilde böyle kullanılmaya kılıf yaptım. İyi günlerde kullansın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı, bildirimlerini açarsanız sevinirim. Destekleriniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.